Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de çok güzel bir çörek tarifim var. Öncelikle bir yemek kaşığı şekerim, iki su bardağı da ılık sütümü ekliyorum. Bir paket mayam var, toz maya. Mayamı da ekliyorum. Ardından iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı da tereyağımı ekliyorum. Tereyağı yoksa katı yağ da kullanabilirsiniz. Ardından bir tane de yumurtamı ekliyorum. dört su bardağı unumu var. Onu da kontrollü bir şekilde koyuyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şöyle bir avuç daha un eklemek istiyorum. Yani toplamda beş bardak unum oldu. Bazen farklılık gösterebiliyor arkadaşlar. Unumu güzel bir şekilde hamurumu yoğuruyorum bir beş dakika. Hamurumu bir beş dakika güzel yoğurduktan sonra artık bezelere ayıracağım.
altı tane beze yapacağım. Üzerine örtüp bir on beş dakika dinlendiriyorum hamurlarımı. Şöyle bir kalıpta yapacağım arkadaşlar. İçini güzelce yağladım. Yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Kenara alıyorum. İçine de kaşar peyniri kullanacağım. Dinlenen hamurlarımızı şimdi yapımına geçiyorum. Böyle çok hafif bir un serpiyorum. Yapışmaması için. Sonrasında şu şekilde ince ince kesiyorum. Şöyle kesmediğim kısma da peynirimizden koyuyorum. Şu şekilde yavaş yavaş sarıyorum. Kalıbımın içine yerleştiriyorum.
Tekrardan aynı şekilde şeritler halinde kesiyorum.
Ben bu şekilde yapımına devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde hazırladım çöreklerimi. Şimdi kabarması için bir saat bekletiyorum. Çöreklerim gayet güzel kabardı. Şöyle bir yumurta sarımın üzerine bir çay kaşığı da süt ilave ettim ve çöreklerimin üzerine bol bol sürüyorum. Şimdi yüz yetmiş derece fırına ağır ağır pişmesi için alt gözünde öncelikle pişiriyorum ki bir anda pişip içi hamur kalmasın diye. Şimdi fırınıma pişirmek için koyuyorum. Çöreğim pişti arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet de güzel. Şimdi kalıbımızdan çıkarıyorum. Şöyle kalıbımdan çıkarttım. Altı üzeri gayet de güzel pişti. Şöyle içinde göstereyim. İçi de gayet güzel pişti. Bu şekilde. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.